Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere G iki ve G üç komutlarından söz edeceğim. G iki saat ibresinin dönme yönündeki radyüsleri işlemek için kullandığımız komutlar, komuttur. Baktığınız zaman saat ibresinin dönme yönü bizim hareket yönümüz olacak arkadaşlar. Devam edelim. Bununla ilgili ufak bir animasyon hazırladım sizlere. Bakın G iki komutunun kullanımına önce radyüsün başlangıç noktasına gidiyoruz. Ee, örneğimizde başlangıç noktası burası oluyor. Daha sonra radyüsün bitiş yerinin koordinatlarını girerek G iki ya da G üç komutlarını yazıyoruz. Örneğimizde G iki var. Radyüsün bitiş noktası, dikkat edin burada X ve Y değerleri verilmiş. X ve Y değerleri burası. Radyüs yani R, bizim radyüsümüzün bildiğiniz gibi her radyüsün yarıçap değeri vardır. Radyüsün yarıçap değeri buraya yazılır. F de ilerleme miktarı girilir. İlerleme miktarı ile ilgili söylemek istediğim bir şey var. Eğer ilerleme miktarını daha önce verdiyseniz ve aynı ilerleme miktarı size yeterliyse ilerleme miktarını yazmak zorunda değilsiniz. Bunu örnek uygulamamızda tekrar edeceğiz, göreceğiz zaten. Şimdi G iki komutunun kullanımı böyleyken G üç komutuna da değinmekte fayda var. G üç komutu ise G ikinin tersine saat ibresinin tersi yöndeki, e, radyüsleri işlemekte kullanılıyor. G iki, G üç komutunun kullanımına geldiğimizde bakın G iki komutuyla arasında pek bir fark yok. Aynı yaptığımız işlem. Sadece, e, kesicimizin ilerleme yönü farklı. Saat ibresinin, bakın buradan baktığınızda gittiği yön saat ibresinin tersi yönüdür. Önce radyüs başlangıç noktasına gidersiniz. Daha sonra da G üç komutuyla beraber bitiş koordinatlarını girersiniz. Radyüs değerine ve ilerleme mi-, miktarına girersiniz. Dediğim gibi ilerleme miktarı daha önceden girilmişse girmenize gerek yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. G üç komutundan söz ettikten sonra şimdi örnek uygulamamızın resmine bir göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi kenarlarında radyüslü kanallar olan bir iş parçası. Derinlik beş milimetre ve gördüğünüz gibi radyüslerin merkez noktası yirmi beş milimetrede, kanalların merkez noktası yirmi beş milimetrede. Bu ne demek oluyor? Biz kesicimizde bu yirmi beş milimetre dediğimiz noktayı konumladığımızda bu radyüsleri rahatça yapabiliriz demek. Hemen programımıza başlayalım. Öncelikle başlangıç kodlarımızı girdik, giriş kodlarımızı yazdık. Daha sonra iki numaralı freze çakımızı getirdik. Freze çakımızın çapı gördüğünüz gibi kanalımızın çapıyla aynı olmak zorunda. Yani on milimetrelik freze çakısı kullanıyoruz. Devrimizi verdik ve ilk etapta x sıfır, y sıfır noktasına giderek boy telafisi yapacağız. Parçamızın sol alt köşesini belirlemiştik sıfır noktası olarak. Boy telafimizi yaptık. Ardından x yirmi beş, y eksi on noktasına gidip pozisyon alıyoruz arkadaşlar. Ne pozisyon alıyoruz? Biz bu radyüsü yapacağız. Bu radyüsü yapmak için şurada pozisyon aldık. Yine her zamanki gibi derinlik vermeden önce iş parçasının üstünde bir yerde pozisyon aldık ve dışında tabii ki pozisyon almamız gerekiyor.
Burada belirtmek istediğim nokta şu. Öncelikle size sorayım. Tabii cevap veremeyeceksiniz ama olsun, yine de sorayım. Burada ilk olarak hangi komutu kullanmamız gerekecek? Buraya geldik, konumlandık. O zaman G iki mi kullanacağız, G üç mü kullanacağız? Bakın zaten mouse'un hareketlerinden, imlecin hareketlerinden görüyorsunuz. Saatin dönme yönünün tersi bir e, pozisyonda gidecek. Dolayısıyla G üçü kullanmamız gerekiyor. Bir diğer önemli ayrıntı şu arkadaşlar. Radyüsünüze başlarken mutlaka başlangıç noktasına gelin. Radyüsü dışarıdayken, yani G iki ya da G üç komutunu iş parçasının dışındayken kullanmaya kalktığınızda radyüsün başlangıç noktası yanlış olacağı için hatalı bir radyüs oluşturacaktır size. O yüzden öncelikle örneğimizdeki gibi G bir ile X yirmi beş Y sıfır noktasına gidip F dört yüz ilerleme değeri vermişiz. Buraya gelerek işe başlamışız. Daha sonra G üç komutunu girmişiz. X sıfır, gördüğünüz gibi X'in sıfır olduğu nokta burası. Y'nin de tabii ki yirmi beş olduğu nokta bitiş noktası. Y yüksekliği radyüsten anlarsınız. Radyüs yirmi beş ise Y'miz de burada yirmi beş mesafesi belli. Ve yarıçap değerimizi girmişiz. İlerlememizi de üç yüze düşürmüşüz. Devam ediyoruz. Sonra parçadan uzaklaşıyoruz. Üstünden gidemeyiz zaten. G bir ile X eksi ona gittik. Daha sonra Y elli beşe gidiyoruz. Çünkü şuraya konumlanacağız. Bu konumlamamızı yaparken önce X'te sıfıra geliyoruz. Ardından G üç komutunu girerek buradan da göreceğimiz gibi X yirmi beş dedik. X'in <clears throat> yirmi beş olduğu nokta bitiş noktası. Y'nin seksen olduğu nokta aynı şekilde. Radyüs her zamanki gibi yirmi beş. Bakın ilerleme değerini vermedik. Çünkü zaten şuradaki ilerleme değerini kullanmaya devam ediyoruz. Biraz hızlandıralım. Parçamızdan uzaklaşıyoruz. Y'de doksana çıktık. Daha sonra şu radyüsü yapmak için X'te doksan beşe geldik. Tekrar Y'de seksene gelip radyüs başlangıç noktasına yerleşiyoruz. Şimdi G üç ile X yirmi, yüz yirmi, Y elli beş noktasında radyüs yirmi beş, X yüz otuza dışarı çıktık. Daha sonra aşağı ineceğiz. Y yirmi beşe indik. X yüz yirmiye yanaşıyoruz. Başlangıç noktası. Ve tekrar evet G üç ile X yüz doksan beş, Y sıfır dedik. Sonra Y eksi ona çıktık. Bundan sonra da her zaman yaptığımız gibi kesicimizi referans noktasına gönderdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapacağımız örnek uygulama buydu. G üç ile yaptık biz bu uygulamayı. Başlangıç noktamızı burada belirlemiştik. G üç ile yapmak durumundaydık. Daha seri yapabilmemiz için izlediğimiz yol bu oldu. Sizlerden ricam, e, aynı uygulamayı G iki ile tekrar yapmanız.
Eve kapandığımız bu günlerde e, fırsatları değerlendirmek önemli. Fırsatlar dediğim eğitimle ilgili eksiklerimizi kapatmamız önemli. Zaten E B A'da, e, E B A T V'den yayınları izliyorsunuz. E, E B A'nın internet sitesinde şu sıralar biraz sorunlar yaşanıyor. O yüzden zaten e, buradan paylaşıyorum bunları. Yakında E B A'nın internet sitesine girip canlı dersleri de yapabileceğiz. Bununla ilgili hazırlıklar var. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.